Bugün e, Gökle Toprak arasında bir ahenktir müzik projemiz için e, Meryem Hanım'ın yanındayız. Onun bilmiş olduğu bir ağıt varmış. E, bunu kendisinden dinlemek üzere onun yanına geldik. Meryem Hanım, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Kayseri Akkışla ilçesinden Meryem Dumlupınar.
Evet, kaç yaşındasınız?
altmış yaşındayım.
altmış yaşındasınız. E, bu ağıtı kimlerden duydunuz ya da siz mi yazdınız?
Yok, ben kaynanamdan duydum bunu. Kaynanam söylerken ben de öğrendim yani. Yani bir yazdım, defterimde var. Oradan okuyacağım.
Hmm. Unutmamak için kaydettiniz, öyle mi?
Evet, defterimden unutmamak için. İşte böyle lazım olur diye gelecekte. Onun için defterime yazdım.
Çocuklarınıza bırakmak için, kültürümüzü yaşatmak için.
Evet. Evet.
Anladım, çok iyi düşünmüşsünüz, çok iyi yapmışsınız. Ee, peki bu ağıt e, kim için yazılmış?
Ya biz Akkışla ilçesinde oturuyor. Bizim bir mahallemiz var. Ali, Aliyon Köyü diyor. Orada bir kızla bir oğlan birbirini sevmişler ama başka bir kız bu oğlanı sevdiği için ona varmak istemiş.
Evet, evet,
Ona varmak isteyince büyükleri, anası babası vermek istiyormuş. Ona demişler ki oğlan tuvalete girince sen de bu oğlanın üstüne var.
evet.
O zaman sizin adınız çıkar.
Ha,
O oğlan seni almak zorunda kalır.
hmm,
O da öyle üstüne varınca oğlan da gene almamış. Askere gidiyor.
evet,
Orada herhalde orada mı ölüyor? Orada asker de ölmüş oğlan da. Ölünce ablası herhalde türkü yakmış buna.
ha, evet.
Onu söyleyeyim.
Ha, orada bir namus meselesi olunca e, oğlan herhalde kendi sevdiği kızı da alamamış.
İşte na işte kendi onu da alamamış. İşte üstüne varınca tuvalete o namus meselesine giriyor yani.
Namus haline. Hmm, anladım. E, askerde ölmüş bu genç oğlan. Onun üzerine de ablası ağıt yakmış, öyle mi?
Evet. Evet, genç olan olduğu için ablası üzüldüğünden bir ağıt yakmış.
Evet, anladım. Ee, dinleyelim sizden bu ağıtı.
Tabii ben okuyayım defterimde.
Olur, oradan bakıp söyleyebilirsiniz. Herhalde ezberinizde ama yine de.
İşte ezberimde biraz şaşmayayım diye. Ben de he, epeydir oldu yani okumuyorum onun için.
He, tamam. Siz nasıl rahat ederseniz. Anladım.
Büyük bağını sökerim, yerine arpan ekerim. Yerine arpan ekerim. Sen gel kıymetli cem ölsün, bekar isem ben bekarım. Bekar isem ben bekarım. Gazim biner doğru taya, gelir boynuna ene.
Gelir boynuna eğe. Anangile küstüysen, buyur kardeş bizim eve. Buyur kardeş bizim eve. Gazeten yerlerin ışır, anamın dili dolaşır. Anamın dili dolaşır. Saldın anam çorabını, gazinin ayağı üşür. Gazinin ayağı üşür. Gazi kekilin kestirir, anam oğlunu küstürür. Anam oğlunu küstürür. Şimdi doğar bahar ayı, üstünü çimen bastırır. Üstünü çimen bastırır. Bu kadar.
Hmm. E, askerde olan gencin adı da herhalde Gazi miymiş?
Gazi, gaziymiş yani söylemedim.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.